Herkese merhaba arkadaşlar, yeni P U B G videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne haber, nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Sağ olun, ben iyiyim arkadaşlar. Oo, buraya bayağı atladı. otuz iki kişi mi? Ne? otuz iki kişi. Oh my god. Gel kanka sen buraya. Oy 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 oy. Şunu da aldım. Oy oy oy, şu baygınlara bak. Al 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 al. Üf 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 üf. Gel buraya gel. Var mı başka? Ha, at da geliyor. Oha! Lan lan. Oy, az kalsın ölüyordum. Tamam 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 tamam, süper oldu, süper süper. Hatta hala gelen var. Nerede la bu? Aşağıda mı? Aha, sağımda. Kanka gel buraya. Oh, güzel oldu, güzel. Tamam arkadaşlar, beş kill yaptık. Çok güzel bir maç olacak inşallah, öyle ümit ediyorum. Rekor kırar mıyız? Kırar mıyız bilmiyoruz. Aha. Ne yapıyor lan? Sen de gel buraya. A P kardeşim. Evet, üst var. Şuradan bir loot'a bakayım arkadaşlar. Acele etmeyeceğiz. Yavaş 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 temizleyeceğiz. Buraya gelen çok olur. Çünkü biliyorum. Kutuyu aç. Aha geldi bile. Bak bak bak. Bak bak nasıl geliyor bak. Ah be kardeşim. Tamam, bunu da çektik. Çok tatlı oldu. Şu lootlara bakalım. Şu üstümüz var arkadaşlar. Aha geldi. Bir tane daha geliyor. Üstte hepsi üstte hepsi üstte arkadaşlar. Aha. Bot mu bu? Yo, adam. Kardeşim seni de bir çekeyim. Tamam. Hemen şu kitimizi basalım arkadaşlar. Hala geliyorlar. Hala ısrarla geliyorlar arkadaşlar. Şu enerjiyi bir basayım arkadaşlar. Önden. Hemen şurada. Aha. Kanka ne yapıyorsun sen? Tamam, onu da aldım. Bak üste geldi. Tamam, onun kili geldi bana. Güzel oldu. Baba baba baba. Ana uçuyor lan bu. Kardeşim uçmayı yeni mi öğrendin? Tamam, bunu da aldım. Şöyle bir rahat rahat kit basabilirim değil mi ya? Bence de bir rahat rahat kit basayım, şöyle bir rahatlayayım ya. Bu nedir ya? Aa, bir tane daha geldi üste. Abi burada ne var ki? Burada ne istiyorsunuz yani? Bir salın da bir rahat rahat tut yapayım ya. Bak kaldı orada. Hala ses vermiyor. Bak hala evet aşağı indi. Uçuyor. Çıkacağım mı? Yok, çıkmaz o. Onlar takılır arkadaşlar. Öyle gezerler tozarlar. Ben size burayı vermem. Şu bombayı bir atabilirsem çok tatlı olur. Kanka hop yakala şunu. Olmadı. Aha. Oha. Sen ne ara geldin lan? Hemen şunu bir alalım arkadaşlar. Oy, on bir kill mi oldu? Ne? on bir kill mi? Ne?
Süper süper. Süper. Evet, daha gelen var mı arkadaşlar? Kutuyu açacağım yoksa. Ben beklerim, sıkıntım yok. Bunda bir şey yoktu değil mi? Şu artık ortaya açsak mı, ne yapsak arkadaşlar? Bilemedim ki daha ya. Şu alttaki lootlara bir bakayım. altı x güzel. Bunda ne varmış? Uzun hızlıyı da aldım. Güzel. Şunu da bir açalım. Oh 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 oh, tamam. Lootlar da güzel. Harika. Şu M dördümüzü de bir alalım arkadaşlar. Şuradan da şu ortayı açabilirim artık ya. Ortayı açalım arkadaşlar artık yeter. Aa, buggy geldi. Direkt buraya oynadı. Aa, biri geliyor. Hop gel kardeşim sen buraya. Nereye gidiyor? Nereye? Hemen şunu bir çekelim arkadaşlar. Tamam. Bunu çektik. Öbürsü de geliyor. Şu ortadan canlandığımı falan alayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Üst geldi iki. Sol tarafımız da var. Ah, bunu aldım. Oha, sen nereye atladın lan? Kanka sen bir düş. Hadi kanka sen de bir atla da şöyle bir ortalık şenlensin be. Oy arkadaşlar on üç kill yaptık be. Aha geliyor. Bir sağ bir sol. Abi biriniz gelin bari ya. Şöyle bir bomba atsam arkadaşlar. Şu arkadaşa. Şunu bir alır mı? Tut kankam. Oy çok güzel oldu. Bir de şu üstü atacağım arkadaşlar. Kardeşim şunu da bir yakalasa. Yok, o gitmiş. Tamam arkadaşlar on dört kill yaptık. Güzel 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 güzel. Var ya efsane maç olacak arkadaşlar. Belki bir elli kill yaparız ya. Bak hala o yukarıda. O kimi bekliyor? O birisini bekliyor ama kim bekliyor? Şu bombayı bir daha atacağım arkadaşlar. Kanka tut şunu. Ay çok fazla attım ya. Vallahi çok fazla attım. Şurada lootlar var. Ne varmış bir bakalım. Aha ses duydum. Nerede lan bu? Allah. Kaç Murat Topuk Turizm. Biraz geriden oynayacağım. Üstten çıkacağım. Soldan açık çok pozisyonlu yer her türlü vurur beni. Burada bomba da yok. Bir şey de yok. Bütün bombaları üste attık. Üste attık ama adam vuramadık ki. Nerede bu? Aha. Aha gördüm seni. Kankam çıkacak mısın sen ya? Abi kafasını yedi ama. Tam da kafasını yemedi ya. Az bir şey kenardan. Ucundan. Kanka çıkacağım mı? Molotofum, smoke'um var. Şu ortaya bir bakacağım. Molotof molotof varsa alacağım arkadaşlar.
Yoksa bu hala orada bekleyecek. Hemen şu ortaya bir dalalım. Var mı bakalım burada? A M R var. Bir de burada ne var? Groza var. A M R'yi alayım arkadaşlar. A M R iyidir. Başka ne var? Başka ne var? Bunları at gitsin abi. Bunu da burada. Aha, Molotov. Tamam, Molotov buldum arkadaşlar. Hop, şunu bir şuraya atalım arkadaşlar. Üst canlandı. Üst bekliyor orada, bekliyor. Hala bekliyor kardeşim. Hala yat yat bekle orada. Oy, seni bir aldım kanka. Tamam, kendini çektin, güzel oldu. Adamsın. Araba da geldi. Aha. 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 Gel kardeşim. Bekliyorum seni. Bak ikiniz gelmeyin ha. Ona göre. Oo, bunlar atlayacaklar arkadaşlar. Bir amir atar mıyım havada ya? Aha, atlıyor. Allah! La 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 la. Lan öldüm öldüm. Oy, son mermi de gitti. Kardeşim uçmayı mı öğrendiniz be? Hemen şu kiti basayım arkadaşlar. Son bir kişi. Kardeş siz uçmayı mı öğrendiniz be? Arkadaşlar yeni modda on altı kill ile buradan çıkıyoruz arkadaşlar. on altı kill. Arkadaşlar kill rekoru yirmi, daha yetmiş beş kişi, yetmiş üç kişi. Oy oy oy. elli kill yapar mıyız ama şu kırmızı alan bir gitsin. Oy, biz burada var ya bir bayağı yaparız. Buradan direkt çıktım arkadaşlar. Araba gidiyor. Gerek yok ona. Arkadaşlar bu yeni özelleştirme, bilginiz olsun. Yani bir tane daha var. O da havadan gidiyor. Bu attan gidiyor. Şuradan buggy alalım çıkalım arkadaşlar biz. İleride özellikler var. Bir oraya bakalım. Orada adamlar var mı yok mu? İnşallah. Aha. O ne lan, bot mu? Aa, botmuş. Hatta bir daha gideyim üstüne ezeyim de botu motu şey yapmasınlar, yemesinler. Arkadaşlar on sekiz kilimiz oldu. Çok süper, çok süper. Bir otuz beş kırk yaparız galiba ya. Bu arada ana hesabımla oynuyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Rankı şu an az yirmi kaç ya? yirmi iki mi? yirmi dört, yirmi dört mü? yirmi beş mi ne? Kapılar açık ama boş görünüyor. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Ve şu önümdeki yere bakmam lazım. Araba gitti oraya çünkü. Belki orada durmuştur adam.
Evet. Burada iki kişi, yani bir ben bir adam var. Bu adam nerede bilmiyorum. Aha, ses duydum. Ee, adam önümdeki evde arkadaşlar. Şöyle bir tane bombam var. Şurayı çarptırarak bir patlatabilir miyim? Tamam, bu burada değil. Şurada molotofum da var. Buradan girsem vurur beni. En iyisi sol üstten gireyim, belki üstte yatabilir. Orayı bir halledelim arkadaşlar. Nerede bu? Aha. Tam altımda. Direğin altında. Kardeşim selamünaleyküm. Aga be. Tamam arkadaşlar, direkt geldik. Aha. O ne lan? Oha, pingim. Hayır ya. Ping. Allah aşkına. Pingim düş. Bak gitti botu çaldı ya. Ya gitti botu çaldı. Nerede o? Gel sen buraya. Ha? Ne oldu? Niye botumu çaldın ha? Sen şimdi bir çekeyim seni. Dur sabit. Tamam arkadaşlar, güzel yirmi kill yaptık. Mis mis kill rekoru mu geliyor? Yeni modda bakacağız. Kanka nerede başka? Başka nerede? Bunlar iki kişiydi. İki araba sürüyordu. Biri burada ama biri nerede? Halledeceğiz. Dur bakıyorum arkadaşlar. Ee, burada da yok. Nerede bunlar? Biraz bekleyeceğim. Alan tam uç kısmı. Gelen olur. Burada hala yok. Ya biri gelirse alırız arkadaşlar. Kill kill'dir. Şimdi oynamayacağım. Alan kapanırsa buradan geçmek isteyen çok insan olur. Ona göre bekleyeceğim. Tamam, araba oldu. Birinin arabası oldu ama öbürsü nerede? Aha, motosiklet geliyor. Oy, o neydi kız? O neydi neydi? Oy. Yemin ediyorum füze gibi gitti. Aha. Arkada adamlar var. Önündeki bot. Şuna bir tane vurabilir miyim? Ay, vuramadım. Şunu M dört vuracağım arkadaşlar. Bot o çünkü. Gel kanka.
Helal olsun ya. Bir iki tane eşat yedi düşmedi arkadaş. Kanka sen bir düş. Senin ilk önce bir arkandaki nerede o? Neredeydi o? Aha. Seni vurmayacağım. Şu öndekini vuracağım arkadaşlar. Onu gözümü diktim ben. Of, bir body yedi. Oy düştü, tamam. Güzel oldu, güzel güzel güzel. yirmi iki kill arkadaşlar. Şunu bir çekeyim, yirmi üç olsun şöyle. Hadi bakayım, yirmi üç kill. Son bir kişi kaldı orada. Onu da alacağım. O ne yapıyor lan orada? O ne yapıyor orada? Aa, loot, loot yapıyor. Aa. Kardeşim be. Ah be. Ah be güzel kardeşim. Arkadaşlar yirmi dört kill mü ne? Ne yapıyoruz be ya? Hemen öyle bir gideyim arkadaşlar. Aha, motor bisiklet gidiyor. Hey komşu, nereye gidiyorsun lan? Dur bekle. Nereye gitti o? Şöyle bir tane vurayım. Ay vuramadım. Nerede o? Tamam, içeri giriyor. Girsin girsin, lootlarını yapsın. Zaten çıkışta onu hallederiz. Sağda araba durmuş. Ben bunu gözüme diktim arkadaşlar. Bunu alacağım. Aa, sağdan vuruyor. Adamı gördüm. Gerek yok arkadaşlar. İlk önce bunu almam lazım. Kanka şu motora iki dakika binsene be. iki dakika bin. Oh, direkt çektim. Tamam kardeşim, kusura bakma. Sende bir keskin var mı ya? Bir keskin oynayasım geldi bugün arkadaşlar. Bilemedim. Kardeş bir sıkma, bir dur be. Oh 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 oh. Şurada famas alırım arkadaşlar. Famas iyidir, iyidir. Famas candır. Hemen şu markete gideyim. Bir kar doksan sekiz varsa ya da yirmi dört varsa alalım ya. Paramız da var otuz lira. Ama olmaz ama bir bakalım. Belki buluruz. Nerede? Aha, kar doksan sekiz on sekiz lira. Alalım şunu arkadaşlar. Az da mermi alalım. altmış yetmiş tane. Hop. Oha, çok aldık. Biraz bırakalım. Heh, altmış iyidir. Tamam. Ne var burada? Tamam, şunu da at. Şu kar doksan sekize al, altı x'e al. Şu sumo at. Tamam. Şu mermileri de al. Tamam arkadaşlar. Güzel oldu. Buggy geldi.
Nerede? Aha. Vurdum adamı lootlayacak. Kardeşim kusura bakma. Direkt çektim vallahi. Hakkını helal et. Direkt geçtim buraya arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Aha. Oy oy oy. O neydi ki? Üf. Üf üf. yirmi yedi kill mi? Evet arkadaşlar. Alanı bu tarafa çekti. Burada oynayacağız. Son iki kişi kaldı. Onlar galiba burada. Ha, biri orada. Biri yok. Birini göremiyorum. Onlar nasıl oynayacağız bilmiyorum. Daha halledeceğiz arkadaşlar. Halledeceğiz. Zaten Allah. Dur elimden kaydı arkadaşlar. Hemen şuradan kanka bir hop. Hah, göster. Alan da oraya verdi ya. Nasıl yapsak bilemedim ki. Şöyle bir molotof koftaya atalım. Ne olur ne olmaz. Aa, canlandı. Bir kişi ses duyuyor. Kardeşim şunu da bir hop şu kenara bir çarptırayım. Yok ölmedi. İçeride bunlar arkadaşlar. Belli. Bombam da yok. Smoke'um da yok. Hiçbir şeyim de yok. Oldu mu şimdi bu? Vallahi oldu mu? Acaba karşı binaya mı geçsem? Alan içeyim ama ben bir tık kendimi buraya atayım arkadaşlar. Bu kime tarıyor lan? Bu birisi tanıdı ama kime tarıyor bilmiyorum. Neyse şu kitimizi de alalım. Ne olur ne olmaz. Kimse var mı burada? O ne yapıyor lan? Bir ses duyuyorum. Yo iki E, A. İkisi de burada olabilir mi? Olabilir de bilmiyorum tam şimdi. Olabilir mi? Olmayabilir mi? Aa gördüm. O koltuğa çıkmaya çalışıyor galiba. Bir bakalım. Kanka bekliyorum burada. Çıkacağım mı? Arkadaşlar ben oynuyorum oraya. Yeter dahil daha. Yeter. Oraya bir oynayayım. Merdivende var mı? Yok. Ama şu kar doksan sekiz değiştirmem lazım. Ah, M yüz altmış iki buldum. Güzel oldu. Güzel güzel güzel. Tamam, M dört var. M yüz altmış iki oynarız. Daha iyi. Aha. Aa, bak bak. Tamam, bunu aldık. Allah, o da geldi. Oy, çok güzel win mi? Ne? Ne diyorsun be ya?